Bükreş'ten herkese günaydın. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi üç, yılın son günü ve son pazarı. Biz cumartesi pazarı yayın yapmamamıza rağmen böyle olağanüstü gelişme olduğu zaman karşınızda oluyoruz. Evet efendim, Orhan Suphi Koçak Bey kardeşimizin duaları kabul oldu ki Romanya ve Schengen, Romanya ve Bulgaristan nihayet havadan ve denizden Schengen bölgesine girecek. Karar resmileşti. Dün bu saatlerde, yani öğleden sonraya kadar bayağı gelen haberler iç karartıcıydı. Yani bir şeyde hazırlık yapmama rağmen geceyi beklemekte fayda var diye düşündüm. Ve gündüz canlı yayın yapmadık, şey yapmadık. İlk açıklama Avusturya İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner, Cuma günü akşam itibariyle Bulgaristan ve Romanya ile yaptıkları anlaşmayı onayladıklarını ve Cuma günü akşam itibariyle de A B dönem başkanlığına, yani İspanya'ya gönderdiklerini duyurdu. Bu dün <coughs> pardon, daha henüz atlatamadım bu grip işini. Daha sonra da gece saat yirmi iki otuz civarında da Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi internet sitesinde e, karar e, yayınlandı. Şimdi önce haberi aktaralım, ondan sonra e, şeye, yoruma devam edeceğiz. Hava, hava ve denizden Schengen işi tamam. Bulgaristan ve Romanya'nın havadan ve denizden otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden itibaren Schengen bölgesine katılımıyla ilgili hukuki prosedür tamamladı. Bu otuz bir Mart, niye otuz bir Mart? Yani bütün e, şu ana kadar yani olan e, yazışmalarda, şeylerde hep Mart iki bin yirmi dört itibariyle e, sözü geçti. Şu ana kadar otuz bir Mart iki bin yirmi dört e, tarihini sadece Romanya Dışişleri Bakanlığı kullandı. Bunu da hatırlatmış olayım ben size. E, dün gece e, saat e, gece yarısında Romanya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada e, otuz bir Mart ifadesi kullandı. Demek ki Schengen'e giriş tarihimizde otuz bir Mart havadan ve karadan. Hızlı Cumartesi. Avusturya otuz Aralık Cumartesi günü Bulgaristan ve Romanya ile bu iki ülkenin Schengen bölgesine Mart iki bin yirmi dörtte havadan ve karadan girişiyle ilgili yaptığı anlaşmayı onayladığını ve ilgili hukuki belgeyi Avrupa Birliği İspanya dönem başkanlığına Cuma günü akşam gönderdiğini duyurdu. Ardından Avrupa Konseyi aynı hukuki belgeyi oy birliğiyle karara bağladı.
Yani Adalet ve İç İşleri Konseyi. Daha sonra Avrupa Komisyonu tarafından yapılan açıklamada konseyin bu önemli kararını memnuniyetle e, karşıladık e, denildi. Bu durumda Bulgaristan ve Romanya Mart iki bin yirmi dörtten itibaren hava ve deniz sınırlarından başlayarak Schengen bölgesine katılacak. A B Komisyonu tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. E, bu iki ülkenin katılımı seyahat, ticaret ve turizmi artıracak ve iç pazarı daha da güçlendirecek. Kara sınırı kontrollerinin kaldırılmasına yönelik başka bir karara ilişkin tartışmalar iki bin dört, iki bin yirmi dört yılında devam edecek. Genişletilmiş bir Schengen bölgesi birlik olarak A B'ye hem yurt içinde hem de uluslararası sahnede daha fazla güç verecek. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen yaptığı açıklamada şunları söyledi. Bugünkü karar Bulgaristan ve Romanya için tarihi bir anı işaret ediyor. Öyle Komisyon Başkanı bu ifadeyi kullandı. Tarihi bir anı işaret ediyor diye. on üç yıllık mücadeleyi hatırlarsanız herhalde tarih, bu sözde haklılık payı vardır denebilir. Bugün, bugün Rumen ve Bulgar vatandaşları için büyük bir gurur günüdür. Mart ayından itibaren sınır kontrollerine tabi olmaksızın iç deniz ve hava sınırlarını serbestçe geçebilecekler. Bu iki ülke ve bir bütün olarak Schengen bölgesi için ileriye doğru atılmış büyük bir adımdır. Bulgaristan ve Romanya'yı tebrik ediyorum. Bu büyük başarı sizin çabalarınız, kararlılığınız ve azminiz sayesinde mümkün oldu. Sizin sayenizde Schengen bölgesi tüm Avrupa vatandaşlarının yararına daha da güçlü hale gelecektir. <coughs> Pardon. Komisyon açıklamasında daha sonra şu görüşler aktarıldı. Bulgaristan ve Romanya Schengen bölgesine katılmaya hazır. iki bin on bir yılında komisyon ilk kez hem Bulgaristan hem de Romanya'nın iç sınır kontrolleri olmadan Schengen bölgesine üye olmaya hazır olduğunu doğruladı. O tarihten bu yana Bulgaristan ve Romanya Schengen bölgesine katılmak için gerekli koşulları karşıladıklarını göstermeye devam etti. Bu gerçek iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında Bulgaristan ve Romanya'nın dış sınırlarında gerçekleştirilen üç bilgilendirme misyonu ile bir kez daha doğrulandı. Komisyon ayrıca dış sınırların yönetimine ivme kazandırmak amacıyla Mart iki bin yirmi üçte Romanya ve Bulgaristan ile pilot, pilot projeler başlattı. Komşu ülkelerle işbirliğinin güçlendirilmesi ve hızlı sığınma ve geri dönüş prosedürlerinin sağlanması gerçekleştirildi. Schengen bölgesi ise Bulgaristan ve Romanya'yı kabul etmeye hazır. Geçtiğimiz on yılda A B alanı iç sınırları kontrolleri olmaksızın koruyan mimariyi güçlendirmek için çalıştı.
Avrupa Birliği'nin güvenlik tehditleri karşısında mümkün olduğunca güçlü kalmasını sağlamak amacıyla bir dizi güvenlik, polis ve adli işbirliği tedbirleri uygulamaya konuldu. Schengen bölgesi artık yeni bir yönetişim modeli, yeni bir değerlendirme mekanizması ve yıllık raporlama ve izleme döngüsüyle de desteklenmektedir. Son yıllardaki ortak çabalar Schengen bölgesinin gücünü ve dayanıklılığını arttırdı. Schengen bölgesinin bu dokuzuncu genişlemesi. Yani Bulgaristan ve Romanya'nın katılımıyla e, bu genişleme dokuzuncu genişlemeymiş Schengen bölgesinde. Schengen bölgesinin temelini oluşturan üye devletler arasındaki karşılıklı güven ve birliği teyit edip güçlendirmekte ve bu önemli projenin gerçekleştirilmesine katkıda, katkıda bulunacaktır. Ortak dış sınırlarımızın korunmasını güçlendirerek ve etkili polis işbirliği yoluyla e, birliğe daha fazla güç kazandıracaktır. Sınırlarda kaybedilen zamanın ortadan kaldırılması ve insanlar ile karada kalkmadı maalesef. İnsanlar ile işletmeler arasındaki temasların kolaylaştırılması, refah kolaylaştırılmasıyla refah artacak. Ayrıca iç sınır kontrolleri olmaksızın dünyanın en büyük ortak alanı önemli ölçüde genişletilerek birliğin çekiciliği artacaktır. Sonraki adımlar. İç kara sınırlarındaki kişilere yönelik kontrollerin gelecekte kaldırılmasına ilişkin tarihin belirlenmesine ilişkin tartışmalar iki bin yirmi dört yılında da devam edecek olup konsey tarafından bu konuda makul bir süre içinde karar alınması bekleniyor. Bulgaristan ve Romanya, Romanya'ya birliğin dış sınırlarını korumada yardımcı olmak amacıyla bu ülkelere Frontex yardımının yanı sıra önemli mali destek de verilmeye devam edilecek. Aynı zamanda Bulgaristan ve Romanya'nın dış sınırlarının geliştirdiği pilot projelerin de etkili olduğu kanıtlanmış olup daha yapılandırılmış bir formata dönüştürülmesi gerekmektedir. Avrupa'nın Schengen serbest dolaşım alanı Avrupa'nın en büyük başarılarından biridir ve A B vatandaşlarının en değer verdiği haktır. bin dokuz yüz seksen beş yılında beş üye devlet, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg, ki bundan önce e, Benelux ülkeleri deniyordu. Belçika, Hollanda ve Lüksemburg arasında serbest dolaşım zaten vardı. Buna Almanya ve Fransa'nın da eklenmesiyle hükümetler arası bir proje olarak başlayan e, çalışma yeni genişleme dalgasıyla yavaş yavaş genişleyerek bugün dünyanın en büyük serbest dolaşım alanı haline geldi. İç sınırların kaldırılmasının faydaları bin dokuz yüz seksen beşte olduğu kadar bugün de geçerlidir. Schengen bölgesi yirmi yedi ülkeyi kapsıyor ve dört milyon kilometre kareden fazla e, alanı kapsıyor ve yaklaşık dört yüz yirmi milyonluk bir nüfusa ev sahipliği yapıyor. Romanya ve Bulgaristan'ın katılımıyla Schengen bölgesi dört buçuk milyon kilometre kareye ve nüfusun dört yüz elli milyona e, çıkacak Romanya ve Bulgaristan'ın katılımıyla. Schengen bölgesi A B'nin yasal çerçevesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Anlaşmaya göre tüm Avrupa Birliği üye devletlerinin hazır olduklarında Schengen bölgesinin tam üyesi olmaları gerekiyor. Bu hem bir hak hem de bir yükümlülüktür. Hem Bulgaristan hem de Romanya kuralların uygulanmasında örnek teşkil edecek sonuçlar elde etti. Romanya ve Bulgaristan'ın katılımıyla Schengen bölgesi daha da güçleniyor. iki bin yirmi iki yılında Bulgaristan ve Romanya'da gerçekleştirilen gönüllü bilgilendirme misyonları ile iki bin yirmi üç yılında Bulgaristan'da gerçekleştirilen son misyon iki ülkenin hazırlık derecesini yeniden teyit etmektedir. Öte yandan Avrupalı yaşam tarzımızı desteklemekten sorumlu e, Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas ise yaptığı açıklamada şunları söyledi. Konseyin bugün tarihi kararı, A B'nin amaç ve ruh açısından birliğinin önemli bir teyididir. Romanya ve Bulgaristan'ın katılımı Schengen bölgesini güçlendirecek. Avrupa yaşam tarzını temsil eden bu taştaki mücevheri, taştaki mücevher olarak nitelendiriyor. Mücevheri iç pazarın, ekonomimizin ve her yerdeki Avrupalı vatandaşların yararına güçlendirecek. Her iki ülkeyi de bu noktaya gelme çabalarından dolayı yürekten kutluyorum. Bu sizin sadece hak ettiğiniz değil, aynı zamanda uzun zamandır beklediğiniz başarınızdır. Ve bu yolda birlikte yürümeye devam edeceğiz. İçişlerinden sorumlu komisyon üyesi Ylva Johansson ise şunu söyledi. Bu hanımefendi biliyorsunuz çok ısrar ediyordu. Yıl sonuna kadar, yani ısrar ediyordu derken çok kararlıydı. Yıl sonuna kadar Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen bölgesine gireceğine inanmakla söylemekle yetiniyordu ama sık sık bunu söylüyordu. Şimdi ne demiş ona bakalım. Üye devletlerin Romanya ve Bulgaristan'ı Schengen bölgesine katılmaya davet etme konusunda oy birliğiyle aldıkları kararı tüm kalbimle memnuniyetle karşılıyorum. Bu tarihi konsey kararı on üç yıllık çıkmazın ardından geldi ve siyasi kararlılığın ve kararlılığın sonucudur. Bu vatandaşların ve işletmelerin hem deniz hem de hava yoluyla serbest dolaşım haklarından tam olarak yararlanmasına olanak tanıyacak çok önemli bir adımdır. Gelecek yıl konseyin kara sınırı kontrollerinin kaldırılmasına karar verebilecek konumda olacağından eminim. Avrupa için hayati önem taşıyan bu süreci aktif olarak desteklemeye devam edeceğiz.
Romanya Dışişleri Bakanlığı'nın gece yarısı açıklaması. Dışişleri Bakanlığı tarafından otuz Aralık Cumartesi günü gece yarısında yapılan açıklamada ise şu görüşler aktarıldı. Dışişleri Bakanlığı Romanya ve Bulgaristan'da Schengen müktesebatının uygulanmasına ilişkin kararın otuz Aralık iki bin yirmi üçte kabul edilmesini memnuniyetle karşılamaktadır. Bu Dışişleri Bakanlığı'nın Romanya'nın A B'ye katılım süreci boyunca sürekli siyasi, diplomatik yaklaşımlarla aktif olarak desteklediği ve teşvik ettiği bir hedeftir. Bu olumlu gelişme Romanya'nın Avrupa Birliği ve Schengen dolaşım alanı içindeki entegrasyon sürecini güçlendirerek hem yurt içinde hem de yurt dışında Romanya vatandaşlarına doğrudan avantaj sağlıyor. Böylece otuz bir Mart iki bin yirmi dörtten itibaren, otuz bir Mart lafı ilk defa burada geçiyor, söz tarihi. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtten itibaren Rumen vatandaşları Avrupa Birliği içinde ve Schengen'le ilgili ilişkili ülkelerde İzlanda, Liechtenstein ve Norveç Krallığı ve İsviçre Konfederasyonu kontrollerin kaldırılması koşuluyla hava yoluyla serbestçe seyahat edebilecekler. Romanya ile bu devletler arasındaki iç hava sınırları ayrıca deniz sınırlarındaki kontroller, kontrollerde de ortadan kalkıyor. Aynı zamanda Romanya Dışişleri Bakanlığı'nın faaliyetini doğrudan ilgilendiren hususlar açısından bakıldığında kararın turistik veya iş amaçlı kısa süreli kalış vizelerine ilişkin ulusal politikanın A B hükümleriyle uyumlu hale getirilmesine olanak tanıyan hükümlerini de memnuniyetle karşılıyoruz. Tabii hatırlarsanız önceki programlarda yani o e, reşit olmayan çocukların dolaşımı ile ilgili mevzuatın değiştirilmesi e, gerektiği konusunu dile getirmiş idik. Daha doğrusu dile getirilen o konuyu sizlere aktarmış idik. Serbest dolaş, dolaşımı kolaylaştıran bir diğer önemli bileşeni kara sınırı kontrollerini ortadan kaldırarak Schengen müktesebatının tam uygulama sürecini tamamlama çabalarında İçişleri Bakanlığı'nın ve diğer uluslararası aktif desteklemeye devam edecektir. Romanya A B Konseyi kararına eklenen beyan aracılığıyla dış sınırların korunmasına yönelik birleştirilmiş önlemler yoluyla işlevsel ve entegre bir Schengen bölgesinin sağlanmasına aktif olarak katkıda bulunmaktadır. Dışişleri Bakanlığı Romanya'ya verilen sürekli destek için Avrupa Birliği Konseyi'nin İspanya dönem başkanlığına, üye devletlere, Avrupa Komisyonu'na, Avrupa Parlamentosu'na ve diğer dış ortaklara teşekkür eder deniliyor Dışişleri Bakanlığı'nın kararında da. Kararın Türk vatandaşlarına yansıması. Avrupa Konseyi tarafından ilan edilen Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen bölgesine Mart iki bin yirmi dörtten itibaren giriş kararıyla bu ülkelerde ikamet eden Türk vatandaşları da Schengen bölgesinde serbestçe dolaşabilecek. Bu durum Türk vatandaşlarının ticari, ticari hayatlarına da olumlu katkı sağlayacak. Türkler fuarlara ve mes- fuarlara, mesleki ve ticari toplantılara katılmak için vize almak durumunda kalmayacaklar. Romanya ve Bulgaristan'da yaşayan e, vatandaşlarımız. Evet efendim, yani e, işin e, özü bu. E, Kerem'in Dünyası rumuzuyla e, bir arkadaşımız e, yazmış. E, işte bu ülkelerde söyledik ki tekrarla da gerek yok ama biz yine tekrarlayalım. Yani hava yoluyla Romanya ve Bulgaristan'da oturum sahibi olan, ikamet eden her e, vatandaşımız, ikamet eden, bu ikametin değişik tanımları var. İkamet eden her vatandaşımız Schengen bölgesi üye ülkelerin sınırları içerisinde vize almadan serbestçe dolaşabilecekler. Şimdi e, Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi tarafından e, internet sitesinde bu haber e, biraz önce söylediğimiz gibi saat yirmi iki otuz sekizde dün gece duyuruldu. Hemen bunun ardından yirmi iki kırk yedide yani e, yedi dokuz dakika sonra Romanya Başbakanı Marcel Ciolacu ve Senato Başkanı Nicolae Ciucă aynı anda eş zamanlı bir açıklama yaptılar. Başbakan, Romanya Başbakanı söz verdik, yaptık dedi. Avrupa Komisyonu Başkanı Van der Leyen'in tarihi bir an dediğini hatırlatmış idik. Bu arada işte bizim izleyicilerimizin yakından bildikleri Eugen Tomac negatif bir açıklamayla kabul edilemez bir taviz olarak yorumladı bu anlaşmayı. Avusturya ve Romanya arasındaki anlaşmayı yok etti dedi. Yani bütün olarak yürütülen anlaşmayı yok etti e, ifadelerini e, kullanarak e, kabul edilemez bir taviz olarak e, yorumladı. E, onun ötesinde bu kısmen yani Romanya iş dünyasında da benim gözlemlediğim kadarıyla yani bu Schengen bu kararla birlikte Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişiyle birlikte bu ülkelerde bulunan yabancı işçilerin, yani A B dışındaki ülkelere mensup işçilerin batıya kayması gibi bir endişe e, taşınıyor idi. E, bu uçakla yani havadan ve denizden girişin bu endişeyi de azalttığı, kısmen e, azalttığı söylenebilir. Evet efendim, başka yani şey olarak işte bizim vatandaşlarımızın serbest dolaşımı, yani ticari, mesleki ve turistik olarak Romanya'da yaşıyorsunuz. Eşiniz Roman, çocuğunuz var, kalkıyorsunuz gidiyorsunuz Almanya'da aktarmalı İspanya'ya gidiyorsunuz. Eşinize ve çocuğunuza hadi git diyorlar, Almanya'da sizi geriye çeviriyorlar köz köz. Yani böyle saçmalıklar yaşanıyor idi. Bunlar da şeyden bu vesileyle ortadan kalkmış oldu. İşte fuara katılacaksınız. Mesleki bir toplantı var. Gidilemiyor idi. Yani vize almanız gerekiyordu.
Dolayısıyla bu tip şeyler ortadan kalkmış oldu. Bizim vatandaşlarımız açısından, bizim açımızdan e, bunları e, değiştirdi. İşte havadan ihracat yapan veya e, işte deniz yoluyla ihracat yapan, o önemli göze gözükmüyor ama e, Türkiye'nin deniz yoluyla e, yaptığı ihracatta da bu karar, e, pardon Türkiye'nin değil, Romanya'da deniz yoluyla, e, Romanya ve Bulgaristan'da deniz yoluyla ihracat yapılıyor ise e, bu karar e, zaman kazandırıcı ya da hava yoluyla yapılıyor ise zaman kazandırıcı bir avantajı da beraberinde e, getiriyor. Evet efendim, yani bugün e, aktaracaklarımız bir pazar gününde e, bunlardan e, ibaret. E, her iki ülkede yaşayan her iki ülke halkı ve bizim vatandaşlarımız için e, hayırlı olmasını e, dileyelim. Herkesin yeni gününü, yeni yılını da e, kutlayarak pazartesi günü akşam, yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere önce demeden evvel teşekkür ederiz. Mehmet Fuat Bey, teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Ee, yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.